Yani inan kardeşim. Kadına bana bakma.
Hakkında şikayet Yürü kardeşim. Yürü be!
O ne ya?
Affedersin kardeş be.
Ha Şaban!
Ökkeş!
Aslanım!
Tekmil versene lan!
Tamam. 8. Motorlu Topçu Alayı, 2. Tabur, 2. Bölük, 3. Takım, 1. Manga, teftişinize hazırdır komutanım.
Günaydın arkadaşlar.
Sağ ol.
Nasılsınız?
Sağ ol.
Afiyet olsun inşallah.
Sağ ol.
Çoluk çocuk iyiler mi?
Sağ ol.
Ulan!
Uydurma eşol eşek!
Ya o yabancı değil, benim kardeşimdir o.
Öyle mi?
Tabii ya.
Ah canım, gel öpeyim.
Dağılın arkadaşlar, dağılın ya.
Maşallah.
Allah Allah. Bak, Oya denen kıza yan gözle bakarsan, arkadaş demem, kardeş demem, vururum ha.
Evin öbür kızına da asılmak yok ha.
Biz ne bok yiyeceğiz?
Evin hizmetçisiyle geçinir gidersin. <laughs>
Olmaz be! Ya hizmetçi 60 yaşındaysa? Bulamadın mı kazıklayacak adam? Hıyar!
Baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı. Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan sol at yerinde. Önder'le paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerindeler. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti. Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol! Gol! Gol!
Gol! Yaşasın gol!
Golünü attı.
Gol!
Şampiyonluk yolunda 1-0 galip.
Biz çıkıyoruz kızım.
Nasılsın sevgilim?
Aman oğlum ben...
Damat oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel.
Affedersiniz. Sevim zannettim de...
Aman.
Az kalsın daha fena şeyler oluyor.
Damat, bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum.
En iyisi bu. Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede?
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Bize damat müsaade. Akşama görüşürüz evladım.
Adana, Adana al elini, al, anne.
Alo?
Bana bak kıl kuyruk, beni iyi dinle. Ben Fatsali Osman.
Pastacı Osman'mış. Kim bu herif ya?
Sakın Fatsalı Osman olmasın.
Pastacı mısın sen? He?
Fatsalıyım ya. Nasıl da bildin?
Bilir tabii.
Pastacıymış. <laughs> Ne istiyorsun?
Ha, 2 saat müsaade. Defol git buradan. Ben rekabete gelemem ula.
Ne rekabet ulan? Ben burada pastacı dükkanı filan açacak değilim. Kalbini ferah tut. İşletmişler seni. Hadi eyvallah, hıyar.
Özür dilerim, hep benim yüzümden oldu.
Abla bir dakika, locada şeyinizi unuttunuz.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Üstünüze afiyet mezdeyim de hep mendil taşırım.
Aman ne adi, ben böyle şey kullanmam.
Kullanmaz mısın?
Hı? Benden şüpheleniyor musun yoksa?
Ne münasebet. Lastiği kopabilir. Benim de bir gün plajda mayomun lastiği kopmuştu da... Şey affedersin, bütün her şeyim dolaşıyordu.
Benim değil diyorum.
Değil mi?
Benimki yerinde duruyor. İnanmazsan...
Ay bana bir şeyler oluyor. Fena oluyorum galiba.
Kadarını taşıyamazsın.
Bana bırak usta.
Kırarsan fena olur.
Sen kendi işine bak ustacığım.
Hay Allah. Götür götür.
Tamam, demliler geldi. Tavşan kanı gibi maşallah.
Çay versene kardeş.
Demliler geliyor. Buyur canım. Al kardeşim sen de.
Al oğlum ayağına bak.
Ne bağırıyorsun lan?
Oturun, oturun beyler, oturun. Dikkat etsene be. Oturun efendim, oturun. Bir kazadır olmuş. Şimdi size demli çay getireceğim. Oturun efendim, sakin olun. Otur kardeşim, otur. Bundan sonra gözünü aç. Yövmiyenden keseceğim.
Kızma be usta, döke döke öğreneceğiz bu işi. Hey babam, zarifler geliyor. Dökülmeden geliyor.
Beş çay getir.
Demliler geldi.
Oyna bakayım, oyna, at bakayım.
Allah!
Ne oluyoruz be? Gene
Ne vuruyorsunuz lan? Bana bak, kendine gel, döverim ha! Çekilsene!
Bak bu son oğlum. Hele bir dök, kırarım kafanı.
Müşteriler hıyar abi, onlar döküyor.
Beş tane çay gönder.
Demliler geliyor. Zarifler geliyor. Bu sefer dökülmeden geliyor. Çay isteyen. Çay isteyen var mı? Ne vuruyorsun lan? Bana bak, kendine gel. Döverim vallahi. Affedersiniz. Ben benim amcaoğlu Nuri'yi arıyorum. Bu haimde oturuyormuş.
El mafiş Türk iş, El Cezayir, Cezayir, yallah, yallah.
Allah Allah. Ben Kur'an kursuna mı geldim nedir? Heh. Benim amcaoğlu nerede bacı?
Esiste trelos, renksero Türkika, egoyum Elenika.
Sen elini yıka lan. Bu da Yunanlı çıktı. Burada herkes başka dilden konuşuyor. Birleşmiş Milletler mi burası ya? Heh. Bak, ben var aramak amcaoğlu. Nerede yapıyor oturmak?
Amca doğru dürüst konuşsana, ben Türk'üm.
Aa, hele şükür bir Türk'e rastladım. Nuri burada mı oturuyor?
Tabii ben oğluyum.
Sahi mi? Beni tanımadın mı lan? Şaban amcan.
Şaban amca hoş geldin. Baba baba bak Şaban amca geldi.
Ay! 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 Ay!
Ya sen sadece bağırıyorsun. Yapsana şu öğrettiğim numarayı.
Yapma hoca, bozarım fiyakanı.
Aydın gel bakalım.
Ay! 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 Allah!
Boş yere para verme. Öğrenemeyeceksin bu işi.
Oğlum artık fazla oluyor ha!
Pekala. Dökün lan. Tamam ulan. Tamam. Yeter dedik oğlum, Allah Allah. Ne döküyorsun lan? Bana bak, döveceğim ha. Şşt! Gelin, gelin de şenlik görün. Yakın lan beni.
Çekilin, çekilin!
Ne haber? Benzinimiz bol mu?
Ne benzini abi?
Ulan eşyol eşek, gül suyu dökmüyorsun ya.
Hepsi hepsi iki parmak benzin abi, gerisi su.
Su mu?
Bayıldı. Hücum, hücum!
Ah!
Höst lan ayı!
Abi ya, Teksas'a mı geldik? Tabancalar patladı. Ben biraz meraklıyımdır da.
Çekil be!
Abi ya, şu adresi soracaktım.
Ulan eceline mi susadın sen be?
Ah! Ya tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun? Kahvenin adresi. Abi bir dakika. Dur, gitme bana bak, beni bekle. Abi, şu kahvenin adresi.
Bela mısın sen be? İn lan aşağı!
Ah! Ne oluyor ya? Allah Allah! Şu İstanbullular da ne kadar aceleci be! Kovboy tabancası ya. Aa! Ya bu İstanbul'un kuşları uçmasını bilmiyor. <laughs> Hey Allah! Aa, kova! Tam hedef. Vurayım. Saksı vuruldu ya. Nişan tertibatı bozuk. Çok sakıncalı. Bununla kızılderili vurulmaz. Aa! Konserve kutusu.